Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videodan herkese selamlar. Yavruları uçurmaya devam ediyoruz. İki tanesi taklayı çevirmeye başlamış. Ha bu mavi, bir de o bozkirlilerden bir tanesi. Diğer ikisi de bel kırıyor. İki tane takla çevirmeye başlamış, iki tane de bel kırıyor. Dördünü birlikte uçurdum ama iki tanesi biraz daha erken söküldüler. Aslında bunları hızlandırabilirim ama biraz daha nefeslensinler diye bir tık bekliyorum dedim, birlikte uçsunlar. Aslında bunları ikiye ikiye bölsem, ikişer ikişer uçursam onları daha çabuk sökülürler. Ama ben de diyorum işte biraz daha nefeslensinler diye dördünü birlikte uçuruyorum. Bir haftadır toplam uçuyorlar. İşte gördüğünüz gibi iki tanesi böyle bel kırıyor, iki tanesi de güneş olduğu için tam odaklanamıyorum. O bozkirlerden bir tanesi taklayı çeviriyor. Bir de mavi. Geçen seneden kalma mavimiz taklayı çeviriyor. Diğer ikisi tam böyle daha bel kırıyor. Daha tam taklayı çeviremiyorlar. Toplam 12 dakika falan uçuyorlar. Bunları sabah zaten uçurdum. 10-12 dakika uçtular sabahleyin. Şimdi de daha 3-4 dakikadır uçuyorlar. Daha tam yeniler yani. Bir 10 dakika falan uçsunlar. İnecekler zaten kendileri. Aç oldukları için aslında fazla uçmak istemiyorlar. Bir de çok sıcak.
Her yer yemyeşil oldu böyle. Çok güzel. Nereye, şu köşeye mi gitsem aslında? Hep güneş geldiği için uçuramıyor, göremiyorum onları. Şu köşeye çekileyim bakayım. Şuradan bir bakalım görebilecek miyim? Gölgeye çekildim. İşte şuradalar. Çok alçaktan uçuyorlar ya. Şşt. Kesinlikle hedefe, sadece hedefe iniyorlar. Daha hiçbir yere konmamışlar. Yine de kuştur bu işi belli olmaz. Ama bir haftadır uçuruyorum. Hep gelip hedeflerine iniyorlar. Daha bir yere konmamışlar. Yani ilk gün bir iki defa damlara filan attılar. Ondan sonra hep hedeflerine geliyorlar. Daha hiçbir yere konmamışlar. Normalde 3-4 ilk 3-4 gün kuş açıyordum onlara. Kuşları görünce hemen iniyorlardı. Ondan sonra artık kuş açmıyorum. Böyle geliyorlar. Hedef eğitimi çok önemli arkadaşlar. Onları hedefe alıştırmazsanız çok sıkıntı çekersiniz. Damlara filan alışırsa hele hele yani çok fena. Onun için hedef eğitimini güzel verin. Hedefe güzel alıştırın. İnmek istedikleri için böyle alçaktan uçuyorlar.
Bunları ikiye bölsem, ikişer ikişer uçursam daha çabuk sökülürler. Ama ben diyorum böyle yavaş yavaş sökülsünler ama nefeslensinler. Çünkü şöyle bir şey var hani diyorlar. Hızlı, affedersiniz, hızlı koşan atın poku seyrek düşerler ya. Onun için böyle hızlı koşmasınlar. Yavaş yavaş sökülsünler ama güzel sökülsünler. Nefesli sökülsünler. O mavi güzel çevirmeye başlamış. Ay, siyah da çevirmeye çalışıyor ama siyahın bir iki tane kardeşi daha var alttan. Onlar da büyüyor. Bir iki haftaya onları da uçuracağım. Babadan kardeşleri, anneleri ayrı. Aferin size. Aferin size. Bayağı ağızları açılmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok sıcak. Bayağı sıcak olduğu için hepsinin ağzı açılmış, bir tek siyah hariç. Ama bunlar daha çok küçük. Şuyla şu kardeşi çok küçükler. Ha, cikcik yavrular. Şimdi tutmaya çalışsam cikcik yavru, yani daha cikcikler. Mavi de yorulmuş. Ama siyahın umrunda değil. Siyah bir tek bu kadar daha uçabilir.
Sıcak sıcak, çok sıcak. Sıcak olduğu için çok yorulmuşlar. Şimdi bunlardan şu mu taklayı çeviriyor yoksa şu mu tam anlayamadım. Normalde dişiler erkeklere göre bir tık daha erken açılıyorlar. Bir tek yani biraz daha erkeklere göre biraz daha erken taklayı çeviriyorlar dişler. Ama işte yine de belli olmaz. Yani onlardan hangisi taklayı çevirmiş bilemiyorum. Ama mavi taklayı çeviriyor. Bir de öbürleri o bozkirlerden bir tanesi. Ama siyah daha tam yarım yarım takla atıyor. Yani taklayı çevirmemiş. Bel kırıyor yani. Ama bir iki güne o da taklayı çevirir bence. Bu dişidir. Biraz kızmıştı aslında. Ama bir buçuk iki ay eşte durdu. Bir yumurtasını falan görmedik. Bakalım. Bakalım ne yapacaklar bunlar. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmaz. Çünkü baya yani bir en az 6 ay uğraşıyorsun bunlarla. En az 6 ay uğraşıyorsun. Şimdi boş çıksalar yazık, günah yani.
Tüyden sonra şunlar çok güzel olacak. Bu arada yeni abone olan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bir de izleyenler lütfen abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.